Ecem Kanun ünlü olduğunda henüz yedi yaşındaydı. Ecem Kanun ismi tanıdık gelmeyebilir. Can Ayşecik deyince herkesin gözünde mavi gözlü, tatlı mı tatlı bir kız çocuğu canlanır. Ecem Kanun ünlü olduğunda henüz yedi yaşındaydı. Ecem Kanun ismi tanıdık gelmeyebilir. Can Ayşecik deyince herkesin gözünde mavi gözlü, tatlı mı tatlı bir kız çocuğu canlanır. Ecem Kanun ünlü olduğunda henüz yedi yaşındaydı. Ecem Kanun ismi tanıdık gelmeyebilir. Can Ayşecik deyince herkesin gözünde mavi gözlü, tatlı mı tatlı bir kız çocuğu canlanır. Ecem Kanun ünlü olduğunda henüz yedi yaşındaydı. Ecem Kanun ismi tanıdık gelmeyebilir. Can Ayşecik deyince herkesin gözünde mavi gözlü, tatlı mı tatlı bir kız çocuğu canlanır. Ecem Kanun ünlü olduğunda henüz yedi yaşındaydı. Ecem Kanun ismi tanıdık gelmeyebilir. Can Ayşecik deyince herkesin gözünde mavi gözlü, tatlı mı tatlı bir kız çocuğu canlanır.